Yayın kayıtlı mı ki ya?
İlk yayın kaydını ben bulurum ya bir yerden.
Sana abi la.
Ha?
Bir ara bulsana izleyek. Yayında değil ama yayın dışı.
Ya oğlum çok kötüydür ya. Onun klipi ilk yayınım.
Ne yok, kaçırdım ben.
Twitch, dur bakayım. Şuradan bakacağım.
Onun yoktur kaydı ya.
İlk yayın sen CS mi oynadın? Test dışında, test yayını dışında.
CS oynadım. Şey, kulaklığa sövdüğüm yayın değil mi?
Kadircan'la kulaklıkla sövdün yayın mı?
O ilk mi ya? Sanki biraz sonra değil mi?
Ya onlar falan hep silindi saçma sapan ya. Bunları niye sildirdiler bize klipleri ya?
Dur şurada vardır, bekle.
Bir sürü klibim vardı benim.
Bak ilk yayınımı 27 July. Abi hiçbir şey yok ya. Bak LoL'le CSGO oynamışım. IRL yapmışım. LoL oynamışım. CSGO oynamışım. 4,5 saat yayın var 27'sinde. 29'unda 2,9 saat. 43 kişi izlenmiş en fazla. Lan nereye gitti? Ha. Dur bakayım. İkinci yayınıma bakayım. Ya bu zaten o hafta. Şuna bakalım. 81, 27, 21, 31. PUBG. Welcome to the game. Bu Mert'in ısrarlarıyla. LOL. Bir de Domina. Bak Domina güzeldi.
Domina da çok iyiydi bak.
Çok iyiydi.
Domina da çok keyifli oyundu.
Bir de gladyatörlerin izleyicilerin adı oluyordu. 30 kişilik gladyatör yapıyordum amına koyayım. Zaten yayında 30 kişi vardı. Herkes oyunun içindeydi.
O çok güzel ama. Valla yeni yayına başlayan insan için çok güzel bir oyun.
Bence de çok güzel.
Evet.
Niyeyse hoşuna gidiyor insanların o.
Bir de Outlast.
Bu arada Bırta şeyi attım abi.
Outlast.
Biri atmış da bana.
Neyi?
Abone sayının datasını.
Dur bakayım.
Twitch Tracker'dan.
Abi o yalan yalan, o doğru değil kanka.
Burada bu ama
Ya o
Orası yalan.
bence şeyi alıyor.
tam %100 almıyor.
Ha işte puanı alıyor gibi galiba. Evet.
Puanla beraber falan oluyor.
Evet.
O doğru değil ya.
Puanı alıyor. Mesela atıyorum benim abonem böyle diyelim ki 20 bin. Orada 22 bin gözüküyor. 21.500 oluyor.
O 2000 tier 3'lere 3 filan sayıyor ya.
Ha, olabilir, olabilir.
5 mi 3 mü ne? Öyle herhalde o.
Sen o Outlast'ı bitirmedin abi aslında.
Yok mu
Senin Outlast'ı bir bitirsen ya.
Bitirdim ya, bitirdim ya.
<chuckles>
Bak burada ne varmış?
Karelerin hepsi bir yayın aslında. Düşünsene, çok garip bir şey değil mi?
Evet, şu karelerin hepsi yayın bak. Mor olan karelerin hepsi yayın. Bunlar izlenme sayına göre daha çok parlıyor.
Sanki yazı yazıyor gibi.
Dur bakayım. Bak buralarda artık 2000-3000 izleniyorum. Bunun muhabbetini yapmıştık ya. Mesela dur bakayım yine 2017'de Mount and Blade oynamışım. Mount and Blade, Rust.
Bayağıdır girmiyoruz ha.
Evet ha. Emily Wants to Play Game. Neydi lan? Play miydi? Neydi o?
Emily Wants to Play.
Hand Simulator.
Hepsini zorla korku oyununa sokuyorduk.
Evet. Korku oyunu, korku oyunu, Hand Simulator. Buralarda artık 100 izleniyorum. Maksimum 200'ü görüyorum.
<laughs> Zula.
Zula mı vardı lan orada? Oo, Subnautica, Spor.
Vallahi zordu.
Ulan çok güzel oyunlar ha.
Spor karakterlerini hatırlıyor musun?
Zula. <laughs> Evet hatırlıyorum. Deceit.
Ha, o ta ilk Deceit.
İlk Deceit'imiz. Rust. Aga.
Oo, bura güzeldi bak.
Bak bunlar hep benim <clears throat> işte epik oyunlarım.
Buraların funny momentları duruyor kanalımda.
Yani mesela şu oyunla, dur nerede o? Neydi bunun adı lan?
Kingdom Come
Kingdom
Ha, Kingdom Come
Deliverance.
Come Deliverance.
Deliverance'da gece yayınlarına başlamıştım. Böyle 200-300'ü görüyordu.
Bu oyunun oyun motoru kiminmiş biliyor musunuz?
Kiminmiş?
Ha, Crytek'inmiş.
Crytek'inmiş. Crysis'in yani.
Hadi canım.
Vallahi onun oyun motoruyla yapılmış. Yeni öğrendim ben de.
Lanet olsun bak burada hangi oyun var? Stranded Deep. Max Viewers 1500.
Yeah man.
Average Viewers 1057. Full adam tutmuşum 2018 April. Vay be.
Sen o zaman Rust'ı da çok oynuyordun bak ha.
Evet. Bak Conan. IRL bak of. Bu Detroit hayır. Bu Detroit adam gibi oynadığım değil bu. Girip deneme yapmıştım. A Way Out bak oynamışız. Deneme gene bitirmediğimiz. Buralarda artık 3000 4000'ler gidiyor ha maşallah. CSGO. Rust. Stranded Deep. 7 saat gemimi aramıştım. Thief Simulator Dızren'in çıktığı zamanlar. Yine Thief Simulator. Eightborn'a ne zaman başladım ben?
Aşağılarda herhalde biraz daha. Mart 2020'nin Mart'ı mı abi böyle bir şey?
Aaaa, Walking Dead. Allah'ım ya Rabbim.
Çok güzel oyun. Çok güzel oyun.
Ne güzel seriydi ya. Baksana oğlum 10.000 kişi izliyor. 10.000. 2019 July'da. 6.000 ortalama. Çok sarmıştı. Chat'i de beni de çok sarmıştı.
Bunların hepsi tek tek ayrı yayınlar işte böyle.
Ya Eightborn sol alt çaprazda işte. Eightborn tam sol alt çaprazda başlıyor. 2020'nin Mart.
Ha buralarda. Pacify'lar bak.
Ha buralar zaten Limon Tayfa falan filan.
Ha bak. Buralar hep limon tayfa artık. Deceit'ler, Forest'lar. Bak görüyor musun? Ha oyunlara bak. Limon tayfa bu da.
Şu temizlik oyununu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Ark'ı hatırlıyor musunuz?
Ya çok kötüydü o oyun ya.
Ark da çok sevilmişti. Bizim tayfayla girip. Forest bak.
Bak Forest.
Limon tayfa gene. Çok güzel yayınlardı bunlar. Mount & Blade.
Ondan sonra Eightborn'a başladım.
Burada bundan sonrası Eightborn zaten. Ve pandemi değil mi? Eightborn ve pandemi.
Pandemi Eightborn'a.
Burada işte buralarda bak şu mesela yüksek ihtimal vodka operasyonudur. Şu gazino baskınıdır. Böyle gidiyor. Ark bir daha oynanabilir aslında. Oy, Cyberpunk.
Bu da çok güzel yayındı.
Ne bitirdik ama Cyberpunk ha.
Ohohoho.
Finali iyiymiş onun ya harbi.
Onda 100'ü görmemiş miydin abi ya?
Yok 88'i gördüm. Bu zaten bu yayının datasına bakarsan nerede o? Şu mu? Kaçı görmüşüz bakayım. Bak şurada oyuna girmişim. Oyuna girene kadar zaten 40, en yüksek 83'ü görmüş. Ondan sonra bayan çıkmaya başlamış. 34 düşüyor. Kaç saat oynamışım? 5 saat oynamışım Cyberpunk. 100'ü görmedik oğlum. 88'i gördük. Hatırlamıyorum neyi gördüğümüzde. Burada 80. Peak'im 83 gözüküyor. Ortalamam 49 gözüküyor. Thief Simulator. Bu da mı Limon Tayfa? Evet. Yok. Blazing Sails, Agro zamanları. Raft. A Way Out. Anılar. Anılar. 100K. Ben 105K'yı bir tek 8born'un açılışında gördüm. 8born'un açılışıydı o. Bakayım. Nerede o? En parlak hangisi? 105. Aha da bu. 15 dakikalık 20 dakikalık bir yayın olacak. Yok lan bu değil.
O hadi bismillah diyor zaten bak. Eightborn ve beta açılışı abi.
Hadi biz şu. Bu. Oğlum hayır ya. Ben o yayını açtım kapattım diye hatırlıyorum ya.
O önceki gün
Hayır bu şey. Hadi bismillah demişiz. Artık başlamışız beta'ya. Yani Saruhan'da oynuyorum burada ben. Bu ha?
misin abi?
Ay sokacağım şu.
Emin misin diyorum ben tek yayın yapmadık diye hatırlıyorum.
Hayır.
Yani o yayını sen şey yaptın. Videoyu izlettik sonra GTA'ya girdik diye hatırlıyorum ben.
Öyle mi? Oğlum benim sezon 2'nin introsunu o yaptığım videoyu izlettiğim hangi videoydu? Hangi yayında? Hangi günde o ya?
O az önceki açtın işte. Az önce açtın.
Değil ya.
Hatta şey değil mi, şu şehre bakıyordu bir videonun bitişi, o video
Evet abi, hayır hayır.
Hayır o
Evet sen
değil mi?
şeydi o.
oradan
O benim kaçırılıp sonra geri döndüğümdü.
Açsana izleyek la. Aç da izleyek la. Ah lan ah! Bu video ama çok emek var bu videoda. Harbi çok büyük emek var.
Ha, çok çok emek verdik ya.
Geceli gündüzlü.
Gece gündüz çalıştık yani buna. Ve de ben yeni videodaki burada hatırlıyorsunuz sahneleri de ben çekiyordum.
Tabii her şeyi sen, bununla sen çok uğraştın abi.
Çok uğraştım ya.
Bayağı emek verdin yani.
Aga be, az siktir.
Evet, çektiğimizi falan hatırlıyorsun değil mi?
Arabanın direksiyonunu mouse'la kırıyordu.
Evet evet. Sabah akşam çalıştım buna ben.